Hazal hoş geldin.
Hoş buldum.
Önce kendini tanıtarak dilersen bugünkü sohbetimize başlayalım.
Tamam. Ben Hazal. 24 ve 25 YKS'ye girdim. 24 YKS'de 13.800 küsürüncü oldum. 2025 YKS'de 1300'e çektim. 1333.
Çok da denk gelmiş 3-3-3.
Antalya'dan geliyorum.
Hangi lisede okudun? Genel olarak lise hayatın nasıldı?
Lisede iyi değildim. Sadece OBP'mi iyi tutmaya çalıştım. Yani onun öneminin farkındaydım. Onun dışında lisemin benim derslerime çok bir katkısı olduğunu düşünmüyorum 11. sınıf haricinde. 11. sınıfta matematiğimi iyi tutmuştum sadece. Onun dışında 9-10 iyi geçmemişti benim için.
Yani daha temelden başlayan bir serüvenin vardı. Peki hep mi eşit ağırlıkçıydın yoksa bir sayısaldan eşit ağırlığa?
Hep eşit ağırlıkçıydım en baştan.
Gayet güzel. Mezun seneni konuşacağız fakat ilk önce bir geçmiş yıla gidelim.
Hı hı.
İlk ne zaman sınav odaklı çalışmaya başladın? Nasıl başladın? İlk netlerin nasıldı? Biraz buraları konuşmak istiyorum.
İlk önce 10. sınıfın yazında başladım. Matematik, TYT matematik çalışarak başladım. İlk TYT'lerime de 11'in başlarında girmiştim. O zamanlar 40-45 arası geliyormuş TYT'lerim.
Yani çok temelden başladın.
Evet, çok kötü geliyormuş. <clears throat> 10. sınıfın yazı gibi başladım. 11'de netlerim yine kötüydü. 12'de toparladım artık.
12'de toparladın.
Temelleri oturttum.
O zaman nasıldı? 12'de hani mezuna kaldığın yıl neler yaptın? O ilk 13.000 sıralama yaptığın senen nasıl geçmişti? Mezun senende neyin farkına vardın? Biraz buraları da detaylıca açıklamanı isteyeceğim senden.
Aslında benim ilk sene yaptığım hatalardan başlayabilirim bu konuda.
Hı hı.
İlk sene ben her şeyi çok ertelemişim. Yani yapabileceğimi düşündüğüm şeyleri erteleye erteleye son ana bırakmışım. Son anda stresle birlikte onlar öyle kaldı. Hallettiğimi sandığım şeyleri halletmemişim. Çok iyi çözdüğümü sandığım kitaplarım tekrar dönüp baktığım zaman çok hakkını vermemişim yaptığım işin.
Hı hı.
TYT'yi sonradan çok bıraktım. AYT'ye çok odaklandım. TYT'm kötü geldi. AYT'de zor bir yıldı. Kendimi yeterince zora hazırlamamışım. AYT'de onun için zorlandım. TYT'yi bıraktığım için o gitti. AYT'de pek bir şey yapamadım. Çok kötü denilebilecek bir sıralama olmasa da benim hedefimden çok uzaktı. Her zaman hedefim ilk bindi. Benim için tatmin edici bir sıralama değildi. Belki yazıp gidilebilecekti ama yine ben ilk bin için tekrar denemek istedim.
Gayet de güzel başarmışsın. Peki bu başardığın süreçte hani dedin ya erteliyordum, erteliyordun. Mesela neleri en çok erteliyordun ve neleri değiştirmiştin ve nasıl değiştirmiştin?
En çok değiştirdiğim şey AYT matematik çalışmak oldu. Onu geçen yıl çok yarım yamalak yapmışım. Yani deneme çözmeyi çok sona bırakmışım. Ona zaman kalmamıştı. Soru bankalarını işaretlediğim sorulara yeterince geri dönmedim. YouTube'daki hocalardan yeterince faydalanmadım. Bu sene en çok dikkat ettiğim, yani hepsinden çok dikkat ettiğim AYT matematikti. Deneme çözmeye erken başladım. Hep hocaları iyi kullandım, YouTube'daki hocaları. Test kitaplarını da kullandım. Çözmediğim fasikülleri çözdüm. Bana da sınavı zaten AYT matematiğin kazandırdığını düşünüyorum.
Zaten genellikle çoğunlukla eşit ağırlıkta biraz böyle oluyor. Fakat sözel kısımları nasıl hallettin? Onlar tabii hani mezuna kaldığın için biraz daha bir altyapın vardı.
Hı hı.
Ama genel anlamda bu edebiyat olsun, tarih, coğrafya olsun.
Hı hı.
Orada böyle kullandığın özel şeyler, dikkat ettiğin kısımlar.
Hı hı.
Çünkü her insanın biraz ezber gerektiren dersler olduğu için ezberlemesi ve bunları soruya dökmesi birbirinden farklı olabiliyor. Hani biraz da senin sürecini merak ettim bu kısımda. Bu üç ders için genel anlamda neler yaptın?
Hı hı.
Ne tavsiye verebilirsin?
Aslında ben hiç ezber yapabilen birisi değilim. Sosyalde biraz ezber istiyor. Bu yüzden sürekli çalışmak gerekiyor. Sürekli tekrar etmek gerekiyor. 11. sınıftan birazcık temelim vardı. Aslında yani sadece dersleri takip ettiğim kadar bir temelim vardı. Hani görünce çok yabancılık çekmiyordum ama o kadar da bir şey yapamazdım yani. Tarih ve coğrafyayı YouTube'dan çok iyi takip ettim. Denemeler çözdüm bir sürü. Edebiyatım kötü geldi benim sınavda ama tarih ve coğrafyayla toparladım. Ezber kolay olmadı ama sürekli tekrar etmek gerekiyor. Ezber kolay değil zaten. Hani aslında sosyal kolay kısım gibi gözüküyor ama o ezberi <laughs> bazı insanlar yapamaz yani aklında kalmaz. Kodlama yapıyorsunuz, çok deneme çözüyorsunuz, soru görüyorsunuz.
O şekilde de sınava girdin.
Öyle oturuyor bir şekilde. Hı hı.
Biraz dersleri ufak ufak konuştuk. Sen de AYT matematiğin benim sınavı kazanmamda en önemli etkenlerden birisi olduğunu bahsettin.
Hı hı.
Sözelde zorlandığın halde bolca tekrarlarla bunları aştığını söyledin. Fakat bu kısımları biraz daha özelleştirmek istiyorum. Hem bu yılın sınav tecrübelerin çok taze hem de 2 yıl üst üste girdiğin için büyük ihtimalle sadece 12. sınıfta giren bir eşit ağırlık öğrencisine göre çok daha fazla kaynak görmüşsündür diye düşünüyorum. Genel anlamda her derse nasıl çalıştın? Mesela aklıma ilk gelen şeyler mesela eşit ağırlıkçılar için TYT Fen zorlayıcı olabiliyor.
Hı hı.
TYT Fen'i ders dersi nasıl açtın? Geometriye nasıl vakit ayırdın? Matematikte ve diğer sözel derslerde biraz daha özelleştirerek neleri kullandın? Onlar üzerinden sırayla gidebiliriz. Ben ilk TYT Fen'i merak ediyorum. TYT Fen'de ne yaptın?
Hı hı. TYT Fen'de her 3 dersten de oynatma listeleri bitirdim. YouTube'dan izledim. Ben dershaneye gitmemiştim. Oynatma listesi ve denemelerde görerek yaptım aslında. Soru bankası çok fazla çözmedim ama çok fazla denemeye girdiğim için yani hep hakimdim. 12. sınıfta da girdim. 11'de de girmişliğim var denemelere.
Hı hı.
TYT Fen'de deneme çok önemli bence. Direkt en önemli şey denemede görmek. Çünkü aslında ÖSYM TYT Fen'de kolay orta soruyor. Yani çok zor sormuyor. Oynatma listeleri izledim. Denemeleri iyi analiz etmek gerekiyor. Bence iyi TYT Fen denemesi bayağı fark ediyor.
Önerebileceğin şeyler var mı? Mesela şu yayını çözdüm ve çok aklımda kaldı dedi.
3, 4, 5'in TYT Fen denemelerini seviyordum. Branş denemeleri de olur. TYT Fen'im öyle arttı. Çok soru bankası çözmedim açıkçası ve fizikte de biraz konu seçtim. Yani fiziği full'e yakın yapmadım ama 4 net yaptım fizikte.
Hı hı.
Onları da soru seçerek yaptım. Bana yetti.
Optik, kaldırma kuvveti, basınç gibi zor konularla çok haşır neşir olmadığını.
Yani. Ya eğer çok zamanları yoksa konu seçebilirler. Bir de deneme daha çok etkili bence soru bankasından. İzledikçe de YouTube'daki soru çözümleriyle de birlikte bence yeterli oluyor.
TYT Fen'i bu şekilde hallettin. Peki geldik bir başka eşit ağırlık için kritik olan yer AYT matematik. Sen de dedin 2024 yılında AYT matematikte kitapları yeterince çözmemişim. Hani burayı biraz daha açıklayabilir misin? Hani mesela 2025'te neyi yaptığında kitapları, çünkü herkes sınava bir belli sayıda kaynak bitirerek giriyor ama tabii burada ben bu kaynağı bitirdim diyebilmek Zor bir kısım.
Hı hı. Hı hı.
Burada nelere kriter aldın, nelere dikkat ettin? AYT matematiği nasıl hallettin?
O önceki çözdüğüm kaynaklardaki yıldızlı sorularımı tekrar ettim. En önemlilerinden biri yıldızlı sorulara geri dönmek. YouTube'daki hocalar, Eyüp Bey gerçekten büyük emeği vardır yani yaptığım nette. Barış Çelenk'in konu denemeleri beni çok geliştirdi. Ve genel olarak AYT matematik denemeleri, yani soru bankaları da çok önemli ama o denemelerde her türlü senaryoyu görmek de iyi oldu. Bir de denemeleri şey yapmadım ben. Bir denemeyi bitirince diğerine geçeceğim yapmadım. Bir ondan, bir ondan, bir ondan yaptım. Bu da bence çok geliştirdi. Özellikle son kısımda yani bir tanesini çözmeye çalışsam muhtemelen çok soru görmeyecektim ama karışık çözünce bayağı faydalı oldu.
Bu dediğine ben de katılıyorum. Mesela bir deneme paketini alıp 12'sini bitirene kadar biraz ister istemez insan ona alışıyor. Ben de bunu TYT Türkçe'de yapıyordum. Mesela bir gün X yayınının paragraf denemesi veya Türkçe denemesini çözdüysem ertesi gün mutlaka farklı bir şey çözüyordum ki ona alışmayayım diye. Çünkü yazarlar da soru yazarken mecburen belli bir format, belli bir kalıp üzerinde yazıyor deneme. O yüzden senin bu yaptığın da çok faydalı olduğunu ben de düşünüyorum açıkçası. AYT Matematik'te dediğin gibi yaptığın sorulardan ziyade yapamadığın sorulara üzerine gitmen çok daha isabetli olmuş. Şimdi seninle AYT Matematik konuştuk. Sen zaten 24 ve 25 yılında iki çok zor AYT Matematik sınavına da girdin. Sence hangisi daha zordu bu arada AYT Matematik açısından?
25'in geometrisi de zordu aslında. Ama 24 de beklenmedikti. Ben 25 diyeyim.
25 daha zordu. Peki AYT Matematik'te işte limit türev integral gibi ilk 10 soru gibi zor kısımlar olduğu halde geometri kısmı da var. Sen nasıl bu iki yılda geometriyi ele aldın? Geometri adına neler yaptın?
AYT matematik sınavımızı kurtarıyor ama ilk elediğimiz kısımda geometri oluyor aslında. O ilk 30 soruda bizi çok güzel <laughs> zorlayabiliyorlar. Ama bunu geometride toparlama şansımız daha yüksek. Bunu hepimiz biliyoruz ama direkt bir şey eleyeceğimiz zaman o direkt geometri oluyor. İlk senemde bu hatayı yaptım. Son sınava çok az bir zaman kala bunu fark ettim ve yani o stresi anlatamam. Sonra mezuna kaldıktan sonra zaten direkt geometriye yöneldim. Yine geometrim de bu sene çok yani tam isteyeceğim gibi geldi. O da beni kurtaran yerlerden biriydi. Geometriyi boşlamamamız gerekiyor. Onu <laughs> halletmemiz gerekiyor.
Yani geometri kısmında bir de şöyle diyorum. Hani evet, geometri seçtim bir hocadan, izlemeye başladın. 60 video var. 60 video izledin. Soru bankası açtın. Hani böyle şey oluyor. O an çözülemiyor. Konuların tamamı sınava çok yakın bir zamanda bitmişse pratik yapacak zaman kalmıyor. Ve belli başlı konular işte katı cisim, çember, analitik gibi her yıl kesin soru geliyor ve zor soru gelecekse geometriden kesin bunlardan geliyor. Trigonometri de özellikle hani onu AYT matematiğe de katabiliriz. Biraz arada bir yerde ama yine onu da sayacaksak trigonometriden de çok zorlanabiliyor. O yüzden ben kendi senemde de büyük ihtimal sen de böyle yapmışsındır. Üçgenleri dinledikten sonra dörtgenleri hemen geçmek yerine üçgenleri birkaç kitaptan sağlam bir şekilde bitirdikten sonra geçmek. Bunu geometrideki her konu için yapmak, yani bir konuyu izledikten sonra hemen yeni konuya geçmek gerekiyor. Çünkü biraz bolca pratik istiyor. Onun üzerinde ilerlemek gerekiyor. Biraz da kümülatif ilerliyor. İlk yaptığın konular sonraki konuları etkiliyor. O yüzden dediklerine katılıyorum. Geometride ikinci yıl hatanı düzeltme şansın olmuş. Geometriyi de üzerinde durduk. Biraz da sözel dersleri konuşmak istiyorum. Benim bildiğim kadarıyla TYT Sosyal eşit ağırlıkçıların çok daha rahat olduğu bir alan. Çünkü TYT tarihle AYT tarih direkt ortak oluyor.
Hı.
Coğrafya, AYT coğrafya tam ortak olmasa da biraz daha andırıyor.
Değil.
Yani çok daha yabancı olmuyor diye düşünüyorum.
Yani.
Senin TYT sosyalin nasıldı ve AYT sosyali de nasıl hallettin?
Ben burada eşit ağırlıkçılığımı pek konuşturamıyorum. 2 senedir. İkisinde de geçerli. Benim geçen sene de Türkçem kötüydü. Bu sene de kötü. Geçen sene de sosyalim kötüydü. Bu sene bir tık daha iyi olsa da sıralamama göre çok kötü. Ben yine AYT ile kurtarmış gibi oldum. TYT sosyalim pek iyi değil benim. Olmadı. Aslında kendi çözdüğüm denemelerde güzel oluyordu ama sınavda yapamadım yani TYT sosyali.
Bir geri dönüp baktığında hani şu an sınav üzerinden geçti, de güzel bir dereceyi yaptın. Ama mesela deseydin ki ya TYT sosyalde aslında şunu yapmam gerekirdi diyebileceğim bir şey var mıydı? Ya da şuna dikkat etseydim aslında daha iyi olurdu diyebileceğim bir şeyin var mıydı peki?
Ben yapmam gerekenleri yaptığım gibi düşünüyorum ama yapamadım sınavda. Bir pişmanlığım yok ama sınavda olmadı. Üzerine de düşünmüyorum.
Anladım. Sağlık olsun.
Olsun, AYT sosyal yaptım <laughs> diyorum.
TYT sosyaldeki eksiğini AYT sosyalle kapattın. Peki AYT sosyalde ders ders spesifik neleri takip ettin? Nelerden faydalandın?
AYT Edebiyat'ta Kadir Gümüş'ü izledim. Severek izledim. Onun notlarını takip ettim. Çok soru bankası çok çözmedim. Yine okuyarak ve denemelerle ilerledim. Tarihte de Soner Artıç izledim. Onda da çok soru çözmedim aslında. Yine denemelerle gittim ve sürekli okudum.
Tabii bu biraz da mezun senende olmanın da getirdiği bir etki değil mi?
12. sınıfta da zaten bir temelim vardı.
Hı hı.
Konulara yatkındım zaten. Biraz öyle hızlıca denemelere geçtim yani.
Anladım. Yani burada diğer izleyen arkadaşlarımız ilk yılında sınava girecekler için hani bunu da biraz önemini altını çizelim diye düşündüm. Çünkü genelde hep şey oluyor. Mezuna kalan insanlar konulara biraz daha hakim olduğu için soru bankalarından biraz sıkılıyor olabiliyor, çözmek istemiyor olabiliyor ya da önceki yıl bir iki kaynak bitirdiği için tekrar aynılarını alası gelmiyor ve genelde denemeler üzerinden yoğunlaşıyor.
Evet. Hı hı.
Sen de galiba bu dediğin şekilde, yani benim dediğim senaryo üzerinden denemelerle devam ettin değil mi?
Evet. Hı hı. Hı hı. Coğrafyada çözdüm ama soru bankası. Coğrafyayı da coğrafyanın kodlarından izledim. Onda pek deneme çözmedim. Onda soru bankasını çözmüştüm.
Ha, çok iyi. Genel anlamda tüm derslerini konuştuk. Senin de böyle ders ders ya ben şunu yaptım siz de bunu yaptın diyeceğiniz herhangi bir tavsiye var mı diğer arkadaşlarımıza?
Hı hı. En büyük tavsiyem, bunu yine sınava yakın bir zamanda fark ettim. Senenin başındasınız ya da ne zaman izliyorsanız hemen gidin kan testi yaptırın ve vitaminlerinizi alın. <laughs> Yoksa bunu çok sonradan fark ediyorsunuz ama sizin o halsizliğiniz, böyle ders çalışmama isteği, hiçbir şey yapmama isteği yani sizi çok etkiliyor. Ben düşünüyorum tüm senemi etkilemiş. İlk senemi de etkilemiş, mezun senemi de etkilemiş. <laughs> Vitaminlerinizi alın, dinç olun. Kendinizi başkalarıyla karşılaştırmayın. Ben kendimi çok karşılaştırıp aşırı yetersiz hissediyordum ve hani bu sizi daha da ileriye taşıyorsa olabilir ama beni hem geriye taşıyordu hem çok yetersiz hissediyordum.
Olan ders çalışma isteğim de gidiyordu. Ama bu anlamsız bir şey. Yani ben çevremde gördüğüm kişilerde çok yetersiz hissederken onların netlerine bakıyorum. Hayatımda hiç yapmadığım netler. Ama sınav açıklandıktan sonra bakıyorum. Sıralamalarımız yakın bile değil. Tutabilir, tutmaya da bilir ama kendinizi karşılaştırmayın eğer sizi geriye götürüyorsa.
Bu kendini karşılaştırma konusu gerçekten hani sadece sınavın çok büyük bir dinamiğinde olan bir şey. Çünkü benden giren büyükleri de hatırlıyorum. Kendi dönemimi de hatırlıyorum. Şu anda işte koçluk yaptığım öğrencilerin ya da işte çalışmasına bir şekilde yardımcı olduğum öğrencilerin dönemine de bakıyorum. Her yıl aynı geyik. Yazın başına 110 TYT yapanlar, 100 TYT yapanlar, yılın ortalarında AYT'yi 70-75 yapanlar. Bu hikayeler ya da bu netler hep oluyor. Benim çevremde de gerçekten bunları yapanlar oluyordu. Ama burada kendini karşılaştırmak, kendini kıyaslamak %5-10'luk bir kesim dışında bence de herkese zarar verecektir. Üzerine düşünmemek ya da en basitinden çok basit bir şekilde var. Sınavda yapılabilecek maksimum TYT neti 120. İnsanların senden buna daha önce yakın olması senin de buralara yaklaşamayacağın anlamına gelmiyor. Senin de dediğin gibi yılın sonunda hemen hemen aynı ya da bazı kişilerden daha yukarıda da bitirdiğin oldu. O yüzden ben de buna eğer sınavı ne zaman çalışmaya başlıyorsanız ya da ne zaman bu videoyu izliyorsanız bilmiyorum ama genel anlamda kendinizi kıyaslamanız büyük ihtimalle sizi bir tık daha psikolojik olarak geriye çekecektir. Evet, hırs güzel bir şey. İlk birkaç gün hırsla gidersin ama belli bir yerden sonra o hırsı böyle devam ettirecek, gazlayacak bir şey kalmadığı sonuçta biraz insan kendinden yemeye başlıyor.
Bu kıyaslama son aylarda o stres de çok fazla oluyor bence. Ben son ayımı çok verimli geçiremedim bu yüzden. Yani sürekli kıyaslıyordum, sürekli YÖK Atlas'tan son kişinin netlerini takip ediyordum. Çevremdeki kişilerin netlerini görüyordum. Yani bu Evet, onun da çok etkisi oluyordu.
Sosyal medyada da görüyordum büyük ihtimalle.
Ya bu tamamen geriye çekti beni. Son aylarda birkaç net daha yapsam, birkaç net birkaç nettir. Kendinizi kıyaslamakla vakit kaybetmemeniz gerekiyor. Önemli olan sınavda ne yaptığınız. Bu da diğer tavsiye aslında. Sınav anı çok önemli. Yani ben daha kötü bir sıralama bekliyordum kendimden. Bu sıralama biraz benim beklediğimden bir tık daha iyi geldi.
Çok sevindim.
Yine bunu da ben biraz da şeye bağlıyorum, matematik dışında. Sınav anını çok iyi geçirdiğime bağlıyorum. Çevremde potansiyeli çok yüksek olup da potansiyelin çok altında yapan, sınav anını iyi yönetememekten, aslında çok da profesyonel çalışan ama sınav anı farklı bir şey olduğu için çok aşağılara düşen kişiler vardı. Yine bunu da hepimiz biliyoruz. Hani sınav anı iyi geçirilmeli falan. Ama bunu yapan da çok az. Şimdiden denemelere o gözle bakmaları iyi olur bence.
Evet, ben de zaten hem kendi senemde de bu kendi dediğim cümleyi uyguluyordum hem de diğer insanlara da tavsiye veriyordum. Mesela özellikle sınava çok az kalmış dönemlerdeyse mesela bir soruyu işaretlemekle işaretlememek arasındayım ve direkt kendime ilk sorduğum şey, bu gerçek sınavda olsa bu soruyu ne yapardım? Gerçek sınavda olsa boş bırakır mıydım? Gerçek sınavda olsa işaretler miydim? Ya da gerçek sınavda olsa bu şekilde mi ilerlerdim? Gibi bu soruları sorarak hep sanki hep gerçek sınavdaymışım gibi. Evet, deneme sınavım yüksek gelse de düşük gelse de benim hayatımda değiştirecek hiçbir şey yoktu. Çünkü bana bir zararı yok. Bir deneme iyi gelmiş, bir deneme kötü gelmiş ama her denemeye bir sınav ciddiyetiyle baktığınızda artık ona o kadar alışıyorsunuz ki sınav günü geldiğinde ben sanki normal bir Etütteki, kurumdaki dershanenin sınavına gidermişim gibi hissetmeye başlamıştım. Bu gerçekten de çok büyük bir avantaj. Senin dediğinde sınav anını yönetmeye de katılıyorum. Seninle biraz ders ders konuştuk. Biraz da güzel tavsiyeler verdin. Dediğin çoğu şeye ben de katılıyorum. Biraz da senin sınav sürecindeki Baykuş'un etkisini senden dinlemek istiyorum. Baykuş'u nasıl kullandın, ne kadar kullandın, nelerinden faydalandın? Genel anlamda buraları dinlemek isterim.
Ben Baykuş'u alırken aslında daha çok program amaçlı değil, benim istediğim dereceyi yapmış birisinden psikolojik destek gibi bir destek için aldım Baykuş'u. O amaçla kullandım daha çok. Tabii programları da birlikte yaptık. O da çok güzeldi. Mentörüm sağ olsun, onunla çok iyi anlaşıyorduk. O da benim istediğim derecelerdeydi. Son düzlükte böyle sürekli zaten günde 1-2 tane deneme çözüyorsunuz. Genel deneme. Çok yorucu oluyor. Streslisiniz. O zaman kütüphaneye sürekli git gel yapmak istemedim. Zaten zor olacak. Evde deneme çözmek istemiştim. Baykuş'un deneme paketini de kullanmıştım. Çoğunu da bitirmiştim. İkisinden de faydalanmıştım Baykuş'tan.
Ne kadar bir süre bu rehberlik kısmını, koçluk kısmını kullanmıştın?
Son ay kullandım.
Ne gibi iyi özellikler gördün ya da mesela sende şey düşüncesi oluşturdu mu? Hani daha önce de alabilir miymişim düşüncesi oluşturdu mu? Yoksa son ay psikolojik desteğimi aldım ve beni rahatlattı koçum gibi mi?
Evet.
Nasıldı?
Kesinlikle bu arada. Kesinlikle birkaç ay daha önceden alabilirmişim. O beni çok daha farklı bir yere götürebilirmiş. Son ay aldığıma biraz pişman oldum. Çünkü o sizi biraz disipline sokuyor. Tamam, ben de kendim de çalışıyorum ama o program, takip edilmek, çözeceğiniz her şeyin karşıdaki kişiye bildirilmesi. Pişman olmuştum sonradan. Keşke böyle Mart gibi alsaydım. Daha iyi olurmuş dedim.
Çünkü senin sınav geçmişine ve çalışma stiline baktığımızda zaten YouTube'u verimli bir şekilde kullanmışsın. Bir önceki yıldan da temelin vardı ve zaten iyi bir dereceden çok daha iyi bir derece için mezuna bırakmış olduğun için zaten hali hazırda bir çalışma disiplini ve kendini disipline sokma becerin vardı büyük ihtimalle. Fakat sen de bunların yanı sıra evet program sen de zaten kendini yapabilecek bir konumdaydın. Peki diğer anlamda nasıl hissettirdi seni sınav boyunca bu sınava son bir ay kala birisiyle konuşmak, birisi tarafından tavsiye almak ve bu süreci doğrudan yaşamış birisinden tavsiye almak ne gibiydi senin için?
Ya aslında ilk 1000 hedeflemek hangi alanda olursa olsun çok stresli ve mentalinizi çok yoruyor. Ben de dershaneye gitmek istememiştim ve 2 yıldır da sınava hazırlanıyorsunuz. İstediğinizi yapan birisine ihtiyaç duyuyorsunuz ve dershane olmayınca yine öğretmenlerle de görüşmüyorum. O yüzden o stresle ve bir tık da yalnız oluyorsunuz mezun olunca, dershaneyi de istemeyince. O psikolojik açıdan bayağı iyi oldu benim için. Hatta hala görüşüyorum mentörümle.
Evet,
<laughs> Arkadaş gibi olduk.
çok sevindim senin adına. Yani genel anlamda Baykuş sürecinde bu şekildeydi diyebiliriz.
Evet.
Genel anlamda sınavı konuştuk, Baykuş sürecini konuştuk, tavsiyeler verdin. Şu an tercih dönemindeyiz. Bu da bir stres. Puan aldıktan sonra tercih yapmak da zor. Çünkü bu yıl kontenjanlar azaltıldı.
Evet.
Bir de kılavuz geç yayınlandı sanırsam. O da biraz stres oluşturmuştur diye düşünüyorum.
Evet.
Sen gelecek için ne düşünüyorsun? Nasıl bir meslek, kariyer hedefin var? Genel anlamda ne istiyorsun?
Aslında benim eşit ağırlık seçtiğim ilk günden beri istediğim şey işletmeydi. Yani İktisadi İdari Bilimler Fakültesi. Yazacağım ama kontenjanlar dediğiniz gibi biraz strese sokuyor. Neresi olur, hangi üniversite olur bilmiyorum. İİBF Fakültesinden olacak ama ben yine işletme tarafına yöneleceğim. Hedefim bu şekilde.
Gayet güzel. Aklında bir üniversite, bir şey var mı?
ODTÜ'yü düşünüyorum. Umarım olur.
Umarım olur. Gayet güzel. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde sana bol şans dileyelim.
Teşekkür ederim.
En son olarak da şimdi YKS 24'ü gördün. 25'te kazandın. Tercih yapacaksın. 26-27 bu yıllarda sınava girecekler için mesela şu an daha yeni 12'ye geçen ya da daha yeni 11'e geçenler için böyle ne gibi tavsiyeler verebilirsin son olarak?
Her türlü senaryoya hazır olmalarını tavsiye ediyorum en çok. Çünkü önceden belli bir çizgisi oluyordu. Hani bir şeyler için tahmin yapabiliyorduk ama şu an hiç beklemediğimiz yerlerden bir şeyler oluyor. Bir tarafa güvenip diğer tarafı biraz boşlayınca ne olacağı belli değil. Orası şey olur ve oradan kaybedebilirsiniz. Biraz sıkı tutmak da gerekiyor ve hazır olmak <laughs> gerekiyor.
Evet, en basitinden senin AYT'ye odaklanmak için TYT'yi bıraktığın yerde sıralamanı geri attı büyük ihtimalle.
Sonra ikisi de gitti.
<clears throat> Yani o yüzden dediğin gibi her şeye kararınca gereken önemi vermek bence de çok daha faydalı olacaktır.
<laughs>
Güzel bir sohbetti.
Teşekkür ederim.
Seni de biraz dinlemiş olduk. Hikayelerini, tavsiyelerini diğer arkadaşlara aktarmış olduk. Çünkü daha sınavı süreci çok daha yeni bitiren birisin ki hatta daha sürecin bitmedi bile, daha bunun tercih dönemi de var.
Evet.
Ben katıldığın için tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir sohbetti. Bugün Hazal'la nasıl başardığını, bu süreçte Baykuş'u nasıl kullandığını ve genel anlamda onun kendi tecrübelerini dinlemiş olduk. Gayet güzel bir sohbetti. Ben teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.